Cildinizi birkaç gün içinde tazelemenin ve sıkılaştırmanın gerçekten doğal bir yolu olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? Sentetik içeriklerle dolu pahalı kremlere güvenmeden şanslısınız. Bugün sizlere antik medeniyetlerin değer verdiği, ancak modern dünyamızda sıklıkla unutulan dört antik yağı tanıtacağım. Bu yağlar o kadar etkilidir ki, kırışıklıkları azaltabilir, sarkık bölgeleri sıkılaştırabilir ve yüzünüze ışıltılı bir görünüm kazandırabilir. Tüm bunları yaparken de sizi içeriden dışarıya besler. Cildinizin donuk göründüğünü veya ifade çizgilerinizin daha belirgin hale geldiğini fark ettiyseniz bizi izlemeye devam edin. Bu yağların tam olarak ne olduğunu, nasıl doğru şekilde uygulanacağını ve hayat değiştiren faydalarının yüzyıllardır neden takdir edildiğini paylaşacağım. Ama öncelikle sizden üç ricam var. bir. Eğer bu videoyu ilginç veya faydalı bulduysanız beğenin. Bu küçük eylem daha fazla insanın doğal güzellik sırlarını keşfetmesine yardımcı oluyor. İkinci, henüz abone değilseniz bu kanala abone olun. Kişisel bakım rutininizi kökten değiştirebilecek ipuçlarını ve içgörüleri düzenli olarak yayınlıyoruz. Üçüncü, doğanın gücü sayesinde cildim her gün yenileniyor ifadesine yorum yapın. Hadi gelin ve bu geleneksel sırları benimsemeye ve doğanın büyüsünü hayatınıza davet etmeye hazır olduğunuzu göstermek için aşağıya yazın. Şimdi, cilt yenilenmesinde olağanüstü etkisi nedeniyle saygı duyulan ilk güçlü bileşene dalalım. Kırışıklıkları gözle görülür şekilde azaltma, elastikiyetini geri kazandırma ve genel cilt görünümünüzü düşündüğünüzden daha hızlı yenileme potansiyeline sahiptir. Birinci Hint yağı. Gençlik için köklü bir iksir. Tarih boyunca yumuşak ve esnek bir cilt sağlama yeteneği nedeniyle övülen kalın, altın rengi bir sıvı olan Hint yağıyla başlayalım. Günümüzde Hindistan cevizi veya badem yağı gibi diğer yağlar kadar ünlü olmasa da, antik kültürler Hint yağını doğanın gerçek bir hediyesi olarak kabul etmiştir. Tarihe bir bakış. Antik Mısır. Kadınların ciltlerini kadifemsi ve kırışıksız tutmak için güzellik rutinlerinde Hint yağı kullandıklarına inanılır. Hindistan. Hint yağı kutsal ve şifalı özellikleri nedeniyle çok değerliydi. Geleneksel Çin tıbbı. Uygulayıcılar, yatıştırıcı ve onarıcı özelliklerini vurgulayarak çeşitli cilt sorunlarını gidermek için kullanmışlardır.
Peki Hint yağını bu kadar güçlü bir iksir yapan nedir? Cazibesinin büyük kısmı risinoleik asittir. Cildin derinliklerine nüfuz eden, nemi hapseden ve koruyucu bir kalkan oluşturan bir bileşen. Bu kalkan su kaybını önlemeye yardımcı olur ve yumuşak ve elastik bir doku sağlar. Avantajlar bir bakışta: birinci derin nemlendirme. Hint yağı sadece yüzeyde durmaz, cildi içeriden nemlendirir. İkinci kırışıklık azaltma. Hint yağı, kolajen ve elastin üretimini uyararak ifade çizgilerinin azalmasına ve yenilerinin oluşmasının önlenmesine yardımcı olur. Üçüncü rahatlatıcı. Cildinizde kızarıklık, hassasiyet veya tahriş varsa Hint yağının iltihap giderici özellikleri size anında rahatlama sağlayabilir. Dördüncü, antibakteriyel etki. Doğal bileşenleri, kirleri uzak tutarak sivilcelerin ortaya çıkma olasılığını azaltır. Beşinci, U V ve kirliliğe karşı savunma. E vitamini açısından zengin olan Hint yağı, güneşe maruz kalma, kirlilik ve günlük stresin neden olduğu serbest radikallerle savaşır. Nasıl uygulanır? bir. Yüzünüzü temizleyin. Emilimi engelleyebilecek kir, yağ veya makyajı çıkarmak için nazik bir temizleyiciyle başlayın. İkinci, daha hafif bir nemlendiriciyle birlikte kullanın. Hint yağı kalın olabileceğinden iki veya üç damlasını daha hafif bir krem veya losyonla karıştırın. Bu karışım, cildinizin yağlı bir his bırakmadan besinleri daha kolay emmesini sağlar. Üçüncü, yumuşak masaj. Göz altındaki hassas bölgeden kaçınarak parmak uçlarınızla yüzünüze küçük dairesel hareketlerle masaj yapın. Dördüncü, önce test edin. Hint yağı kullanmaya yeni başladıysanız, herhangi bir reaksiyon olup olmadığını görmek için cildinizin küçük bir bölgesinde test edin. Beşinci, zaman önemlidir. Fazlalığı nemli bir bezle silmeden veya ılık suyla durulamadan önce yirmi otuz dakika bekletebilirsiniz. Eğer gece kullanmayı tercih ederseniz, sabaha kadar ince bir tabaka halinde bırakabilirsiniz. Ek avantajlar: saç bakımı, kırılgan veya hasarlı saçlar için biraz Hint yağını daha hafif yağlarla, Hindistan cevizi veya zeytinyağı gibi karıştırıp saç uçlarına uygulayın. Saç derinize hafifçe masaj da yapabilirsiniz. Şampuanlamadan önce en az otuz dakika veya gece boyunca saçınızda bekletin. Daha güçlü tırnaklar. Zayıf veya çatlamış tırnaklar Hint yağı masajından faydalanabilir. Haftada birkaç kez her tırnak yatağına küçük bir damla masaj yaparak uygulayın. Zamanla tırnaklarınızın güçlendiğini fark edeceksiniz.
Yaygın hatalar: çok fazla kullanmak. Birkaç damla yeterlidir. Çok fazlası gözenekleri tıkayabilir ve sivilcelere neden olabilir. Seyreltmeden kullanın. Hint yağı, özellikle cildiniz hassasiyete yatkınsa, daha hafif bir şeyle birleştirildiğinde en iyisidir. Kirli cilde uygulayın. Kir veya makyaj kalıntıları cilde yapışarak yağın faydalarını ortadan kaldırabilir ve lekelere neden olabilir. Artık Hint yağının cildinizi içeriden dışarıya nasıl dönüştürebileceğini öğrendiğinize göre ikinci yağımıza hazır olun. Yüzyıllardır sevilen, eşsiz canlandırıcı etkisiyle bilinen bir diğer bitki. İkinci kuşburnu yağı. Küçük bir tohumdaki güzellik sırrı. Hint yağının faydaları ilginizi çektiyse, kuşburnu yağı aklınızı başınızdan alabilir. Bazen şişedeki sıvı yüz germe olarak da adlandırılan bu değerli öz, çoğumuzun özlemini çektiği o genç ve canlı görünümü geri kazandırmasıyla ünlüdür. Kuşburnu yağını sıra dışı yapan nedir? Yüksek omega yağ asitleri içeriği üç, altı ve dokuz. Bu temel yağlar cildin temel bileşenleridir. Hücrelerin onarılmasına ve gerekli nemin korunmasına yardımcı oldukları için. Doğal retinol. Kuşburnu yağı doğal retinol formunda önemli miktarda A vitamini içerir. Kırışıklıkları giderdiği, cilt tonunu eşitlediği ve pürüzlü dokuyu tedavi ettiği bilinmektedir. Antioksidanlar, C vitamini ve E vitamini açısından zengindir. Yaşlanmayı hızlandıran çevresel etkenlere karşı cildi korumaya yardımcı olur. Aydınlatıcı ve leke azaltıcı özelliği vardır. Yaşlılık lekeleriniz, güneş lekeleriniz veya akne sonrası izleriniz olsun. Kuşburnu yağının ciltteki lekeleri giderme yeteneği, hücre yenilenmesi sayesinde renk bozulmaları yavaş yavaş giderilebilir. Geleneksel güzellik uygulamalarında cildin parlaklığını ve berraklığını geri kazandırmak için sıklıkla tercih edilir. Uygulama yöntemi birinci çift temizlik makyajı ve kirleri derinlemesine temizler, böylece cildiniz ile kuşburnu yağındaki besinler arasında hiçbir bariyer kalmaz. İkinci yağı ısıtın. Parmak uçlarınıza birkaç damla damlatın ve parmaklarınızı birbirine sürtün. Bu hafif ısı emilimi artırır. Üçüncü, özel masaj. Kırışıklık veya leke oluşumuna yatkın bölgelere özel dikkat gösterin. Yavaşça yukarı doğru hareketler yapın. Dördüncü gece boyunca besleyin. Kuşburnu yağını uygulamak için en iyi zaman, uyurken onarıcı sihrini gösterebilmesi için yatmadan öncedir. Eğer gündüz kullanmayı tercih ederseniz, güneş kremi ile birlikte kullanmayı unutmayın.
Beşinci azı çoğu yener. Sadece iki veya üç damla yeterlidir. Çok fazla uygularsanız cildiniz yağlanabilir. Kaçınılması gereken tuzaklar, saflığı göz ardı edin. Etikette soğuk sıkım ve yüzde yüz saf kelimelerini arayın. Bazı ticari versiyonlarda kuşburnu yağı faydalarını en aza indiren daha ucuz katkı maddeleriyle seyreltilir. Kirli cilde uygulayın. Temizleme adımını atlamak emilimi azaltacak ve gözenekleri tıkayabilir. Güneş koruyucuyu atlama. Eğer gündüz kullanıyorsanız ardından S P F özellikli bir ürün kullanın. Çünkü retinol, doğal retinol bile olsa cildinizi güneşe karşı daha hassas hale getirebilir. Kuşburnu yağını elinize aldığınızda sıkılaşmış ve güzel bir cilde kavuşma yolunda hızla ilerliyorsunuz. Ama burada durmayalım. Cildinizin en iyi yönlerini ortaya çıkarmadaki inanılmaz yeteneği nedeniyle tüm kültürler tarafından sıvı altın olarak kabul edilen üçüncü bir yağ daha var. Üçüncü argan yağı. Fas'ın ünlü sıvı altını. Listemizdeki bir sonraki ürün, bazen Fas'ın sıvı altını olarak adlandırılan argan yağıdır. Fas'ın kurak topraklarında yetişen argan ağacının tohumlarından elde edilen bu yağın güzellik faydaları nesiller boyu Berberi kabileleri tarafından aktarılmıştır. Neden bu kadar saygı görüyor? E vitamini açısından zengindir. En bilinen antioksidanlardan biri olan E vitamini, cildin kolajen ve elastinini parçalayan serbest radikallere karşı koruma sağlar. Skualen içeriği, yaşlandıkça vücudumuz tarafından az miktarda doğal olarak üretilir. Skualen güçlü bir nem tutucu ve cilt koruyucu maddedir. Argan yağı bu hayati bileşenin yenilenmesine yardımcı olur. Hafif ve tıkanıklık yaratmaz. Bazı daha ağır yağların aksine argan daha hafif bir yapıya sahiptir. Bu da gözenekleri tıkamak yerine cildin yağ üretimini dengeleyebileceği anlamına geliyor. Avantajlar bir bakışta bir. Kolajen ve elastini korur. Argan yağının günlük kullanımı cildin elastikiyetini korumaya yardımcı olarak kırışıklıkların ve sarkmaların görünümünü geciktirebilir. İkinci, yara izlerini ve lekeleri iyileştirir. Eğer sivilce izleriniz, hiperpigmentasyonunuz veya hafif yara izleriniz varsa, arganın yenileyici özellikleri zamanla tonu eşitleyebilir.
Üçüncü, fazla yağ dengeler. Kulağa ne kadar mantıksız gelse de hafif ve besleyici bir yağ eklemek cildinize sebumun aşırı üretimini azaltması yönünde sinyal gönderebilir. Uygulama tekniği: birinci cildinizi hazırlayın. Gözeneklerinizin açık ve hazır olması için yüzünüzü nazik bir temizleyici ve ılık suyla temizleyin. İkinci, ısıtın ve uygulayın. Avucunuza iki ila dört damla dökün, birbirine sürtün. Ardından yukarı doğru masaj yapın. Üçüncü, gece desteği. Canlandırıcı bileşenlerinden tam olarak yararlanmak için uyurken yağın cildinize nüfuz etmesini bekleyin. Gündüz kullanıyorsanız üzerine güneş kremi sürün. Ahlaki bir mesaj içeren bir hikaye, Elena adında altmış iki yaşında bir kadını düşünün. Hayatını ailesine ve arkadaşlarına bakarak geçirmiş. Ancak kendini nadiren şımartmış. Zamanla cildi gençliğindeki canlılığını kaybetmeye başladı. Mimik çizgileri derinleşti ve koyu lekeler ortaya çıktı. Basit bir çözüm arayan kadın, yerel mağazasından argan yağı etiketli ucuz bir markanın şişesini satın aldı. Elena, daha parlak, daha sıkı bir cilt görmeyi umarak haftalarca ürünü özenle uyguladı. Ama hiçbir şey değişmedi. Hayal kırıklığına uğrayan kadın, doğal güzellik ürünleri konusunda bilgili olan yeğeni Ana'ya içini döktü. Etikete hızlıca baktığımızda Elena'nın argan yağının dolgu maddeleriyle seyreltildiğini gördük. Hiç de saf değildi. Ana, teyzesine Fas'tan doğrudan temin edilen soğuk sıkım organik argan yağından oluşan küçük bir şişe hediye etti. Fark hemen fark edildi. Orijinal ürünü kullanmaya başladıktan sadece birkaç gün sonra Elena'nın cildi daha pürüzsüz görünmeye başladı ve yorgun, donuk cilt tonu düzelmeye başladı. İnsanlar yeni parlaklığı hakkında yorum yapmaya başladı ve Elena nicelikten çok niteliğin önemli olduğunu fark etti. O halde şunu unutmayın. Tüm argan yağları aynı değildir. Gerçek sonuçlar istiyorsanız saflık şarttır. Dördüncü, deniz iğdesi yağı. Doğanın en iyi saklanan güzellik sırrı. Şimdi dördüncü ve son süperstarımıza geliyoruz. Deniz iğdesi yağı. Tibet ve Çin geleneklerinde övgüyle karşılanan bu parlak turuncu iksir, yorgun gezginlerin ve rahiplerin çöllerin ve Himalaya dağlarının sert iklimlerine dayanmalarına yardımcı olmuştur. Güneş yanığından, rüzgar yanığından ve dondurucu soğuktan korunmak için kullanıyorlardı.
Deniz iğdesi yağı neden bu kadar güçlüdür? Benzersiz yağ asidi profili. Bu, dört temel omega üç, altı, yedi ve dokuzu içeren bilinen tek yağdır. Bu çeşitli yağ asitleri cildin koruyucu bariyerini destekler, nemlendirmeyi artırır ve hücre yenilenmesini uyarır. C ve E vitamini içeriği çok yüksektir. C vitamini güçlü bir aydınlatıcı ve kolajen artırıcıdır. E vitamini ise serbest radikalleri uzaklaştırır. Beta karoten. Yağın turuncu tonundan sorumlu olan beta karoten, saç tonunun eşitlenmesini ve sağlıklı bir parlaklık kazanmasını sağlar. Temel avantajlar: birinci güneş hasarı onarımı. Cildiniz kuruluk veya güneş lekelerinden muzdaripse, deniz iğdesi hasarlı hücrelerin yeniden inşasına ve yenilenmesine yardımcı olabilir. İkinci, kolajen üretimi. Kolajeni uyararak sarkmalarla savaşır, ifade çizgilerini azaltır, cilde daha genç bir görünüm kazandırır. Üçüncü, erken yaşlanmaya karşı korur, serbest radikaller cilt yaşlanmasını hızlandırır. Deniz iğdesinin antioksidanları onları nötralize ederek kırışıklıkların ve renk bozulmalarının oluşmasını engeller. Dördüncü, hassas cildi yatıştırır. Rosacea, egzama veya yara izi gibi rahatsızlıklar, yağın iltihap önleyici omega yedi içeriği sayesinde rahatlama sağlayabilir. Nasıl kullanılır? bir. Temiz bir sayfa açın. Yüzünüzü yıkayın ve nazikçe kurulayın. İkinci, akıllıca karıştırın. Canlı rengi nedeniyle düzenli kullandığınız nemlendiricinize veya jojoba gibi bir taşıyıcı yağa bir veya iki damla karıştırmayı düşünebilirsiniz. Üçüncü, dairesel masaj yapın. Özellikle sorunlu bölgelere, yani kırışıklıklara veya geçmişte oluşan hasarlara meyilli bölgelere nazik, dairesel hareketlerle masaj yapın.